Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta bir tane Fly Gliding mi ne bir tane tower oynayacağız arkadaşlar. Böyle. Oyundaki amacımız şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle süzülmek. Süzülerek parkur yapacağız. Arkadaşlar parkura başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hazırsanız başlıyorum. Başlayabiliriz. Şöyle uçalım. Of, düşüyordum yalnız. Gidelim şöyle gidelim. Tamam. Tırmandık buradan. Şöyle. Buradan da zıplayacağım. Şöyle hop hop. Çok da basmamaya yani şey yapacağım, çalışacağım. Arkadaşlar bu arada artık YouTube'a daha sık başlayacağım. Yarın da video atacağım bu arada. Gerçekten. Yani daha sık artık YouTube'a başladım. Ama dediğim gibi sizden de tek istediğim abone olup like atın. Lütfen. Yani bu sıcakta gerçekten koşup şey yapmam gerekirken, hani böyle nasıl diyeyim, yatmam gerekirken, bu sıcakta dinlenmem gerekirken video çekiyorum. Sizden de sadece tek bir istediğim var. Şu kırmızı buton var ya, şimdi beyaz oldu galiba, aynen. Şu beyaz butona basmanız. Like atsanız önemli değil ya, like atıp atmasanız. Ama abone olun yeter sadece arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Öldüm ya, olsun. Bunlar ne? Evet, checkpoint, checkpoint, invite friend, spectate player, stop play music, checkpoint settings, disable. Yani kam kamerayı kilitleme arkadaşlar. Buna tıkladığımda kamera bu hizada kalıyor. Böyle oyna oynattıramıyoruz. Aa, tıkladım galiba. Aynen arkadaşlar, böyle oynayabiliyor kamera. Ama en iyi ayar bu olduğu için şöyle bir şeyler de yapalım. Oyun ayarı neydi ki, onu da bozduk da neyse ya, bir şey olmaz. Yine de kapalı kalsın. Belki düzgün ayar o zaman bulurum. Hop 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 şöyle. Arkadaşlar bitirip yani şey oyunu bitirip kaydı açayım derken arkada böyle hile gibi kesinlikle bir işlem yapmıyorum bu arada. Neden? Canı sıkılmasın diye yani böyle. Çünkü videoyu durduruyorum da size iki saniye gibi geliyor. Ama onun arkasında Şimdi nasıl diyeyim bilmiyorum. Bu arada bugün iki tane video yükleyeceğim de şey. Şimdi nasıl diyeyim bilmiyorum arkadaşlar. Onun arkasında üç beş saat uğraştığım çabalar da var yani. Çünkü bazılarında lag oluyor. Yani nasıl diyeyim? Hitbox oluyor. Ayağım kayıyor çok saçma bir şekilde. Ayağım kayıyor derken oyunda. Yani gerçek hayatta sandalyeden düşüyormuş gibi durdum ama. Öyle ifade ettim biraz. Her neyse. Devam edelim. Hop. Uçuyoruz be. Neyim ben ya? Gelincik miydi? Şöyle sanki bir tane bir şey vardı. Yok be, gelincik değildi. Bir tane hayvan vardı, o da böyle süzülüyordu ya. Adını unuttum. Neyse, parkurumuza devam edelim şöyle. Bu arada klavye sesi geliyorsa ona bir şey yapabilirim. Geliyorsa gerçekten yorumlara yazın yani. Rahatsız oluyorsanız. Geliyordur da rahatsız oluyorsanız yazabilirsiniz. Yani bir şeyler yaparım ben ona. Ama yeter ki gelmesin, yeter. Hoppa hop hop hop, şöyle şöyle şöyle. Aa, canım turuncuya çıkıyor be, yes. Ay. Hala bu turuncu mu kırmızı mı? Ben renk körüyüm galiba. Bilmiyorum hangi renk olduğunu. Uhu. Of. Buradan acaba süzülerek deneyebilir miyiz ya? Denesem mi de? Bence arkadaşlar onun için de ayrı bir video çekeyim ya. Aha. Buraya tırmanamayacağıma göre en aşağı düşmekten iyidir abi. I Q. Yani I Q derken işte I Q kullanmak. Anlamışsınızdır zaten. Yani neden öyle söylediğimi boş verin. Belki anlayanlar vardır ama neyse. Benden az önce zeka fışkırdı, evet. Bunu hiç kimsenin yapamayacağı bir şekilde yaptım kesinlikle. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Herkes akıl eder tabii ki de ona. <laughs> Ama belki böyle riske atıp daha yükseğe çıkmayı deneyip de çıkanlar da olabilir yani. Ama ben hiç riske atmadım. Çünkü hızlı hızlı bitirmek sadece tek umudum. Ben parkurlarda iyiyim de normalde videoda kötüleşiyorum. Nedenini bilmiyorum ya. Hayır hayır hayır, sakın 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 sakın.
Aa, bu daha iyiymiş. Şöyle ah deneyecektim aslında. Of of. Çok da azaltmaya bakmayayım. Uhu. Ey, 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 hayır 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 ya, hayır ya. Canım gerçekten çok azaldı. Şuraya basmamla biter işim var ya. Şurada iki nokta beş saniye dursam ölürüm herhalde, bilmiyorum. Tam burası bana uyar. Ben parkur ustasıydım normalde de böyle tarz şeylerle yaşlandım derler ya insan yapamayınca. Aynen ben de öyle oldum ya. Sinirim bozuldu şimdi. Ye- ye- yemin ederim ki sinirim bozuldu ya. Ey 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 hayır hayır tamam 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 güzel. Gerçekten canım sıkıldı ya. Şimdi zaten bu videodan sonra eğlenceli bir oyun gireceğim. Murder versus. Sheriff Duel gireceğim mesela, söyleyeyim. Aklıma bir anda o geldi ya. Şimdi canım da çok istedi. Güzelim de oyunda ama işte anladım burayı ya. İlk şuraya tırmanacağım. Benim gibi arkadaşlar kısaltma yaparsanız böyle sonuçlara maruz kalıyorsunuz. İşte yapmayın bence hiç. Bam. Hop hop hop. Bu gerçekten bu kadar zor mu ya? Bence değil arkadaşlar. Gerçekten bende bir sorun var, söyleyeyim size. Gerçekten ben parkurlarda iyiydim ya. Aa, ne oldu? Ya bu ne şimdi? Bu Ragdoll'a girme oyunu mu yoksa parkur mu yani, anlamadım ki. Tower of Hell mi girsem Murder versus. Sheriff mi? Her neyse arkadaşlar, ilk Murder versus. Sheriff sonra Tower of Hell gireriz. Çünkü bir günde seksen tane video yükleyeceğim artık. Hoppa. Hayır hayır tırman. Of. Tamam güzel. Her neyse arkadaşlar, şuradan sesimi de kapatıyorum. Speedrunlayacağım, görürsünüz zaten.
Şuraya arkadaşlar geleyim, o geçemediğim yeri bir geçeyim. Geri getiriyorum. Arkadaşlar bir bak keşfettim. Şuna bakar mısınız lütfen? Bitiriyordum ki yine aşağı düştüm. Sebebi şu. Gerçekten burada bir bug var yani. Ben bunun teşhisini koydum. Ne diyeyim? Şuraya bakar mısınız? Hemen iki saniye. Buraya. Bakın arkadaşlar buraya geçiyorum. Aa, ya az önce arkadaşlar inanın ki bana videoda böyle oluyor. Şuradan şuraya düştüm arkadaşlar ya. Az önce düştüm hani. Niye videoda böyle oluyor ya? Arkadaşlar inanmayın siz oyuna. Yemin ederim ki oyun dolandırıcı ya. Bu ne ya? İnanmayın arkadaşlar, oyun yalan söylüyor. Ben bir videodan sonra görüşeceğim bu oyunda. Evet işte bu çok saçma. Burada ragdoll'a giriyor ya. Bir saniye, tamam. Şöyle direkt yine sesimi kapatıp hızlandıracağım ya. Hızlandıracağım dediğim sesimi kapatıp yapacağım.
Arkadaşlar gerçekten yani sorun bende değil bence ya. Her parkur yapıyorken bunu yapamıyorum. Yani arkadaşlar valla ben bu oyunu reportlayacağım ya. Devel- developerları yapmış yapmasına. Ama herhalde biraz oksijen eksikliğinden test etmeyi unutmuşlar. Yani gerçekten sinirim bozuldu ya. Developersınız abi siz. Roblox tarafından bile doğrulanmış. Hayır, insan bir ilk test eder ya. Bu ne? Az önce gördünüz yani arkadaşlar, orada rag ragdoll'a girdim ya. Gerçekten bunu devel- developerları düzeltmemiş bunu. Ya da oyunu mu test etmediler anlamadım. Çünkü sorun bende değil. Tower of Hell'de mesela falan. Yarınki çek çekeceğim Tower of Hell videosunda görürsünüz zaten. Onda gerçekten böyle bir şey olmayacak. Çünkü bu oyunun developerları gerçekten sıkıntılı arkadaşlar. Öyle düşünüyorum yani. Boş boş şimdi buraya çarptım mı bayılıp gidiyorum zaten. Çok kötü ya. Gerçekten sinirim bozuldu bu işe yani. Girmem gereken yerde girmiyorum. Girmemem gereken yerde ragdoll'a giriyorum ya. Öldüm ki öldüm bence. Bence öldüm. Ölmedim, tamam. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. O geldi aklıma ya. <laughs> Hepsi kahverengi, bir tanesi beyaz. Ama beyaz biyoklardan ben de nefret ediyorum. Öf emanet. Öf bıktım ya. Gerçekten bıktım. Şöyle atlayalım. Tamam ya, bu sefer yapacağım gerçekten. Şu an rekor, rekoruma gidiyorum zaten. Bu burada dönsün enayi gibi. Ben hiç uğraşmayacağım bile. Üf. Güzel süzülüyorum. Şöyle. Hoppa atladım. Hoppa atladım. Çık çık çık. Aa bitti. Tam var ya şurada düşersem gerçekten bir kriz geçiririm ya. Dünkü şey gibi arkadaşlar. Dünkü Trollis Bomb Tower'da, aynen o Trollis Bomb Tower adı. Gerçekten çok sinirim bozuldu. Arkadaşlar galiba bu oyunun adı Glide Tower'dı ya, bilmiyorum. Neyse bakıp yükleyeceğim zaten.
Ya ya kandırdı beni ya. Her neyse bir daha bitireceğim. Bitirdim, altta badge geldi ama bir daha bitireceğim. Çünkü doymadım. Hehe. E tamam, zaten bu glide yeriymiş ya. Ben niye buraya şey gibi atladım? Evet, oldu. Bitirdik bunu. Şimdi Murder versus. Sheriff Duo'ya gireceğim birazdan. Hadi bakalım, atladık. Vuhu, Ender portalı. Aa, Ender portalından geçiyorduk. Her neyse arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler dilerim herkese. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz ve bye bye.